Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim elhamdülillah, evdeyiz. Ee, Rabbim bu zor günlerde hepimizin yardımcısı olsun. Ne yapacağım? Bugün temizlik yapacaktım. Bir şeyler yapacağım. İftar falan hazırlayacağım. Bunları yaparken de siz de bana eşlik edin istedim. Öyle bir yere gitmeyin. İzlemeye devam edin, tamam mı? Kaçmayın sakın. <laughs> Şimdi çamaşır asacağım. Ben hatta şuradan çamaşırlarımı çıkartabilirim. Sizi şöyle koyayım. Çamaşırlarımı oradan alayım. Nasıl gidiyor bakalım hayat? Anlatın biraz. Evet, biraz zor bir dönem geçiriyoruz maalesef. Rabbim yardımcımız olsun. Tamam, çamaşırımı çıkardım. Şimdi asacağım. O yüzden sizi şöyle çevireceğim. Buradan izleyebilirsiniz. Manzara izleyin biraz. Merhaba. Merhaba. Bir şey söylemek ister misin? İstemezsin. Sen bir şey söylemek ister misin? Sen de istemezsin. Tamam. Anlaştık. Evet, şimdi e, çamaşırımı astım. Burayı da toparladım. Sizi o ara video açmamıştım. Şimdi yatak odasına gidiyoruz. Orayı da toplayacağım. Biraz dağınık durumda. Evet, yatak odasını temizledim. Yani temizledim derken topladım. Temizleme işlemine daha geçmedik. Ay, şimdi şimdi bir adet şey alacağım. Ne derler ona? Bunun adı neydi ya? Hah, buzdolabı poşeti. Kedilerin her gün kumlarını değiştiriyorum, temizliyorum. Bugün de şimdi kedilerin kumlarını temizleyeceğim. Şurada kumları. Bunları temizleyeyim.
Kürekleri var. Kürekleriyle hemen temizleyeceğim. Çekil kızım. Her gün temizlediğim zaman koku olmuyor. Daha beklerse tabii ister istemez koku oluyor da her gün temizlendiğinde bir koku olmuyor. O yüzden bir de biz namazı da burada kılıyoruz. Bu odada. O yüzden dikkat ediyorum temizlemeye. Şimdi bu işi de bitirdiğimize göre kediciliklerin ne yapıyorsun? <laughs> Kediciklerin sürekli dağıttığı, koşarken dağıttıkları halıları bir düzenleyeyim, toparlayayım. Böyle o bir çizgiden taştığı zaman sinir oluyorum. Sizde de oluyor mu öyle şey? O çizgilerde duracak yani illa ha. Benim kızlarım da hiç umursamadıkları için, aman annemiz kızıyormuş, sinirleniyormuş demedikleri için. Evet, düzelttim bunu da. Ah, şöyle göstereyim. Yani şu çizgilerde duracak, taşmayacak. Gördünüz mü bilmiyorum ama dediğimi anlamışsınızdır bence. Şimdi elektrik süpürgesini alayım. Mutfaktan başlayacağım süpürmeye. Süpürelim. Ay şöyle koyayım. Sizi de şimdi ben bir yerleştireyim. Bir yere. Beni izleyin rahat rahat. Burası uygun gibi duruyor.
Evet arkadaşlar, şükür evimi süpürdüm. Şimdi şu banyodan banyo halılarını alacağım. Işığını kapatalım. Kapısını örtelim. Bu banyo halılarını dışı makineye atacağım. Ay. Yıkansınlar. Haftada bir yıkıyorum. Şunu da atalım, şunu da atalım. Tamam. Ayarladık. Şuradan deterjan koyalım. Ay ne kadar zor tek elle. Deterjanını da biraz daha. Evet. Çalıştırdım. Ah. Şimdi toz almaya geçeceğiz. Tozları alacağım. Daha sonra da yerleri sileceğim. Yer suyuna neler koyduğumu falan da gösteririm size. Şimdi bir iki dakika dinleneyim. Sonra da o işlere geçelim. Şimdi bezimle fısfısımı aldım. Mobilyalara da bakın battaniyenin haline.
İşte kedin mi var? Evin dağılıyor. Yapacak bir şey yok. Değil mi arkadaşlar? Şöyle sıkacağım. Şuraya koyayım. Kumandaları indireyim. Böyle. Siliyorum. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Bakın kapılara böyle sıkıyorum. Özellikle kapı kollarına. Bütün kapılarıma da bu işlemi gerçekleştiriyorum. Evet, şimdi suyu hazırlayacağım. Şöyle banyoya girelim. Bunun suyu hazırlansın. Şimdi de burada bizi bir yağ çöz spreyi karşılıyor. Bunun içinde de yağ çöz yok tabii ki. Bunun içinde de banyo temizliği için bol çamaşır suyu, bol beyaz sirke var. Ee, bunları işte böyle sıkıyorum. Bekleteceğim bunları. Bekleyecek biraz. Şöyle her yerine sıkıyorum. Klozete de sıkacağım aynı şekilde. Suyum doldu. Aynı şekilde klozete de sıkıyorum. Bol çamaşır suyu var. Bol e, beyaz sirke var içinde. Bunu da iki güne bir muhakkak yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bütün işlerimi bitirdim çok şükür. Ee, her şeyi hallettim. Bir tek iftar hazırlığı kaldı, yemek hazırlığı. Ona da zaten daha erken. Şimdi de dinlenme vakti. Gideceğim, bir güzel dinleneceğim şimdi. Daha sonra da iftar hazırlığına geçerim. Buraya kadar beni izlediyseniz herkese çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlarda bana bildirebilirsiniz. Ne tarz videolar istediğinizi de yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.